Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Göklerin yerin hakimi Allah'a övgüler olsun. Evet. Dün akşam Şaban Gül'le yayınımız oldu. Gerçekten göklerin ve yerin hakimi Allah'a bu kadar büyük iftiralar insanoğluna atması çok çok acı. Yüreğim yaktı insan. Buralar bu kadar büyük bir cehalet esir almış durumda. Yani kendileri nice yerde çelişti, nice şekilde kitabın indiği iki peygamber. Biri işte Muhammed, Ahmet, ikisi de aynı zannedildi. Hayır, bu tamam bir bilgiyle gizlendi. Bundan dolayı İsa Mehdi'den de işte Mehdi Muhammed'den de. Neyse bunu o isimleri de yani en bariz diyebileceğimiz o isimleri gitti bir mana yükledi. O isimleri ortadan kaldırdı. Yani İsmuhu Ahmet diyor. <laughs> İsmuhu Ahmet kelime. Allah o kadar yüce ki, o kadar yüce ki o kelimeyi bile demek böyle büyük bir fitne zamanın için yerleştirmiş. Allah gerçekten her şey kuşatandır. Yani Meryem oğlu Mesih Allah diyenler şüphesiz küfre, kafir olmuşlardır diyor Allah. Sonra Allah akabinde diyor ki bak bu eğer akıl alıyor, öğüt alıyorsa Şaban fitnesi kendisi o kadar ağır fitneyken öğüt alır mı? Tabii ki de yani Allah zalimleri hidayet erdirmez ama eğer az öğüt alan düşünen kimseler varsa orada ne diyor Allah? Mesih'i, İsa'yı, annesini ve yeryüzündekileri tamamını helak etse, mahvetse kim? Ona kim malik, kim engel olabilir? Allah'ın gücü her şey kadirdir. Allah'a karşı bağışlanma dileğinde dürüstseniz bu size yeter. Ama ayetleri açıyor, içini dolduruyor. Yani bir fitne nasıl olur? Orada benim yakıştırmalarım kimileri belki bunu anlamaz ama o kendini sıfatlar hepsini kendinde toplama zulmüne kalkıyor. Yani İbrahim ve Nuh'un soyuna kitabı verdik diyor Allah. İbrahim ve Nuh'un ayrı kişileri. O ikisi aynı diyor. Hepsi aynı diyor ve benim diyor. Allah da Resul diyor. O Resullerin hepsi de bir diyor. Yani o kadar büyük bir zulüm işliyor ki gerçekten yürek yakan, ağır bir şekilde yürek yakan tipten. Bu yüzden de bu şey yani akıllılar buradan alacağı dersi alır. Zaten amacı öğüt almak olmayan, kendini zaten bildiğini söyleyen, onun tarafına geçmiş savrulanlar zaten kahrolmaya dönüktür. Onun işte cehalet içinde kıvrandığını, şeytanı, ins şeytanı kendisi olduğunu, bunlar hiçbir hakaret değil. Gerçekten insanları zulme davet eden bir zalim olduğu, bir zalim, bir gaddar, bir yani çok büyük bir fitne olduğunu, böyle çeşitli yakıştırmalar. Bunlar o tamamen içinde olduğu hali söylemek içindir ki onun bu ihanetine Rabbi ağır bir azap haber veriyor. Yani bu yakıştırmalar az olduğunu sanmayın. Allah doğrularla beraberdir. Yalancılar zaten kahrolmaya mahkumdur. Evet öyle öğüt alıyorsunuz. Allah İsa'yı, annesini ve yeryüzündekilerin tamamını Helakası onlara kim malik olabilir? Yani dünya kadar ayet var. Zaten Allah yani evveldir, Allah'ın <laughs> yani Allah'ın olmadığı bir zaman yoktur. Allah'ın kuşatmadığı bir yer yoktur. Vesihtir. Bozuyor, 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 bozuyor. Kelimelerin arasını açıyor. Ama kitap nedir? Vel Kur'anil Hakim. Kitap hikmettir. Hikmetten açıkladığı bir şey var mı? Hayır. Ben size kitap ve hikmeti, ben size hikmeti getirdim. İhtilafa düştüğünüz bir konuların bir kısmını da açıklamaya geldim diyor İsa. Size ben kitabın üzerine gelip kelimelerin arasını açıp haşa fitneyi çıkarmaya değil. Haşa yani. Dürüstseniz bunda çok öğüt alırsınız. Övgü alemlerin Rabbi Allah'ıdır. O doğruları bilir. Yeryüzünde fesat çıkarmayın. İşte fesat çıkaranlar gerçekten o tipler de fesat çıkaranlar kendileridir ve kendileri gerçekten ıslaha, dost doğruya davet ettiğini söylerler. Dikkat etmezseniz yani şu anda cehalet ne kadar koyu halde olduğunu, o tip yani kendiyle çelişiyor, kitabı baştan sona isim, ismuhu denilen ismi diyor, bu isim değil diyor. Allah onun özellikleri aşikarken tutuyor. Yani daha nasıl bozacağını şaşırmış. Ben ölümsüzüm, bende ölüm yok diyor. Daha nasıl saptacağını şaşırmış tipi destekleyenler var. Yani yürek yakan tarafı bu. Hadi o gitmiş beyinsizliğinden kıvranıyor, mahvolacak ayrı da bunu destekleyen insanoğlunun düştüğü rezaleti görebiliyor musun? Cehennemi yok saymakla yok olacağını zannediyor. Allah diyor ki o size ateş ateş diyor. Size dokunacak işte inkar ettiniz diyor. İnkar ediyor. Cennette, cehennem her şeyi birbirine katıyorlar. Ama Allah doğruları işte böyle ayyuka çıkarır. Yani orada konuşma belki biraz sert oldu. Belki daha yumuşak diyebilirdi kimileri ama yani herkes anladığı dilde konuşmak gerekir. O kişinin başka konuşmalarına baktığında az bir şey gördüğünde nasıl cozuttuğunu, tozuttuğunu, kendini daha bir halt zannettiğini görülüyor. Bu yakıştırmaların tamamı onun bir halt olmadığı, yani olası bir ortada şeytan fitnesi dolaşmasın diye yapıldı. Çünkü Allah her şeyi kuşatmış, Resulüne de bir bilgiyle öğretmektedir. İnşallah ki zalimlere hak ettiği şekilde, dürüstlere hak ettiği şekilde, herkese hak ettiği şekilde davranmak. Zaten asıl hak ehlini yapacağı bundan başkası değil. Allah'a koşun. Allah hikmetsiz bir iş yapmaz. Allah'ın ayetlerini tutup işte bu zaten bilinen bir eliftir diyor, örnek veriyorum, ama gidiyor işte o iş hoşuna gitmeyen, kendi fitnesine alet olmayan bütün kelimeleri getiriyor. Yarıyor, içini değiştiriyor. Bu zulmü görmeyenlere ne denir ki? Allah bizi kendi beyinsizlerin haline korusun. Allah doğrularla beraberdir. Hak geldi. İsa Mesih gerçekten aranızda doğrulardan başkası ihya olmayacak, kurtuluşa ermeyecek, yalancılar kahır olup cehenneme sürülecekler. Şu anda az bir vakit verilmeleri onlar kendi faydalarına zannediyorlar ama onları nasıl Zararlarına olduğunu göreceklerdir. Kendimize kıymaktan vazgeçelim. Alemlerin Rabbi Allah'a dönelim. İsa Mesih gerçekten geldi. Gerçekten hakikat açığa çıktıkça çıkıyor ve doğrular ihya olurken, en büyük kurtuluşa, en büyük nura kavuşurken yalancılar kahır çukuruna sürülecekler. Yani bugün işte benim Rabbin takdiriyle Allah'ın yetiştirdiği güzel şahidim, şahitleri günü geldikçe yetiştiriyor. Bir tane Amerika'dan eskiden beri bir matematik öğretmeniyle işte çeşitli dersler, konular üzerinde bir sohbet arkadaşı oluyor. Benim fotoğrafımı gösteriyor. Diyor ki bu İsa kaç defadır, sakın ha sakın onu bırakma diyor. O İsa'nın kendisi diyor. Ama siz o kadar önünüzde, o kadar bilgiler, o kadar görüntüler, o kadar yazılar, o kadar açıklamalar, fitnenin üzerine gidip fitneyi nasıl tarumar ettiği Allah'ın adıyla aşikar olan sözlere siz hala tutuyorsunuz. Kendi oluşturduğunuz o putu kırmaya hiç yanaşmıyorsunuz. <laughs> Gerçekten azap size geldikten sonra mı tövbe edeceksiniz, gerçeğe döneceksiniz? O zaman size neye yarar? Allah'a koşunuz, kendinize kıymayın. Gerçekten geldim. Allah zaten her şeyin bir vakti vardır. Nasıl bu dünya her şeyin bir sonu varsa o bahsedilen vakitte gelecektir. Bakın azgınlar nasıl yeryüzünde bozgunculuğa verip işte insanlar kendine köle etmeye çalışıyorlar. Siz de toplanın ki bu zalimlerin üzerine gidelim. Bütün pisliği yerle bir edelim. Doğruyu ayağa kaldıralım. Adaleti ayağa kaldıralım. Bu insanlar, bu insanların malını çalan, çırpan, talan eden, işte kayırmacılık yapan, rüşvet, her türlü fuhuşu, pisliği kaldıralım. Tertemiz olanı, tertemiz aklı, hidayeti, iyiliği hakim kılalım. Haydi İsa Mesih hamdolsun geldi. Allah'a koşun, Allah'a secde edin, rahmet zırhına sarılın. Şeytan size yanaşmasın ki ayakta kalın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah tek gerçek büyüktür. Artık zalimler, cahiller, fitne peşinde koşanlar titresin. Allah'ın Resulü aramızda. Elhamdülillah.